Sevgi merkezi, kalp çakrası, nefsi mutmain basamağı. Bu bilinç merkezi içsel tatmin, koşulsuz sevgi, şefkat, huzur ve merhamettir. Yaşam enerjisinin ve titreşimin yükseldiği ve kişinin somut düşünceden soyut düşünceyi algılamaya adım attığı bilinç merkezidir. Bu bilinç merkezi maddeden manaya geçiş köprüsü olarak da bilinir. Enerjisi bu seviyeye kadar yükselen kişiler huzura erer, kalpleri şüphe ve tereddütten arınır ve her an şükretme haline geçerler. Bu merkezde yoğun hissedilen maddi hırslar, arzu ve istekler bitmiş, bilinç, nefis tatmin olmuştur. Bu kişi artık güzel ahlak elbisesini bilinçli olarak giyer. Bütüne duyulan sevgi ve sorumluluk bilinci bu merkezde artar. Sevme duygusu artan kişinin bağışıklık sistemi güçlenir ve bu durum doğal olarak bedene sağlık olarak yansır. Bu merkezde olan kişinin gönlü herkesi içine alacak kadar genişler. Herkesi koşulsuz ve çabasızca sever ve kimseyi yargılamaz, herkesi özgür bırakır. Bu düzeyde önceden sorun olan her şey biter. Kişideki dünyasal istek ve arzular yerini sevgi, şefkat, barış, adalet ve merhamet gibi hakiki duygulara bırakır. Bu bilinç durumuna yükselen kişi yüzünü özüne dönmüş ve gerçek kimliğinin kısmen farkına varmaya başlamıştır. Bu bilinç merkezinin blokajları tatminsizlik, soyutu algılayamamak, sevilmediğini hissetmek, affedememek, şartlı sevmektir. Sevgi merkezi çalışmasının adımları. 1. Niyet edin. Bilinçaltı ve bilinçaltı katmanlarımda var olan, bana bolluğun ve bereketin akmasına engel olan tüm negatif duygu ve düşüncelerden özgürleşmeye niyet ediyorum. 2. Mevcut direncinizi fark edin. Rahat bir pozisyonda sırtınız dik bir şekilde oturun ve bolluğa karşı direnç yaratan duygu ve düşüncelerinizi bulmak için zihninize odaklanın. Sevgi adına bedel ödemek zorunda olduğunuz zamanlardaki hissinize odaklanın. Sevilmek adına istemeden oluşturduğunuz durumları gözden geçirin. Huzursuzluk olmasın diye sustuğunuz zamanları ya da sevilmek adına zor durumda kalarak yaptığınız fedakarlıklarınızı düşünün.
Merhamet, hoşgörü, anlayış bekleyip görmediğiniz zamanlardaki hissinize odaklanın. Yargılanmaktan korktuğunuz için sustuğunuz zamanları düşünün. Özgüvensiz olduğunuz ve affedilmek istediğiniz olaylardaki çaresizliğinizi düşünün. Affedemediğiniz kişileri düşünün. Affetmenin ne kadar zor geldiğini anımsayın. Neden affetmek size zor geliyor? Affederseniz sonucu ne olur diye korkuyorsunuz. Sevdiğiniz kişilerle yaşadığınız hayal kırıklıklarını düşünün. Yeniden sevmekten nasıl korktuğunuzu fark edin. Sevilmediğinizi düşündüğünüz anlardaki öfkenizi hatırlayın. Nasıl da sevilmek arzusu içinde olduğunuzu fark edin. Şimdi bu duygu ve düşünceleri hatırlamışken neler sizi gerçek anlamda rahatsız etmiş, nelere takılmışsanız, nelere direnmişsiniz fark edin ve bunları yazın. 3. Sahip olduğunuz değerlerinizi hatırlayın ve şükredin. Kalbinizin onayladığı, koşulsuz sevdiğiniz ve sevildiğiniz olumlu durumları hatırlayın. Hayatınızda koşulsuz sevgiyle karşılaştığınız bütün anıları hatırlamaya çalışın. İncinme korkusunun olmadığı ilişkideki hislerinizi hatırlayın. Sevildiğinizi hissettiğiniz ortamdaki coşkunuzu hatırlayın. Sevdiğiniz bir kişiye beklentisizce yardım etme isteğinizi hatırlayın. Bebekleri ve hayvanları nasıl koşulsuzca sevdiğinizi hatırlayın. Bütün eski koşulsuz sevgi deneyimlerinizi derin bir şükranla hissedin. Neden sorusunun olmadığı, sevginin verildiği ve alındığı anılarınızı hatırlayın. Şefkat ve merhamet duygularını yaşadığınız anları hatırlayın. Size hoşgörü ve yargısızca yaklaşanlara karşı hissettiğiniz derinden minnet duygusunu hatırlayın. Şimdi sevgiyi hissetme ve ifade etme şeklinize şükranlarınızı gönderin. Bütün bu deneyimlerinizden yola çıkarak şimdiden sonra yaşamınızda nasıl bir sevgi ortamı oluşturmak istediğinizi düşünün. 4. Hayal gücünüzü kullanarak zihninizi yapılandırın. Şimdi de koşulsuzca sevdiğiniz ve sevildiğiniz, şefkatli ve hoşgörülü insanlarla birlikte her daim huzur hissettiğiniz, neden sorusunun olmadığı, sevginin verildiği ve alındığı, halinizden memnuniyet duyduğunuz bir yaşamın içinde olduğunuzu imgeleyin. Lütfen bunları yazarak çalışın. Sevgi enerjisini yükselten zihinsel telkinler.
Telkinleri kendi sesinizle kaydederek gün içinde birkaç kez dinleyin. Çünkü kişinin kendi sesi kendine çok daha iyi olacaktır. Evrende her şey sınırsız ve bol. Ben bolluğun bana sevgiyle akmasına izin veriyorum. Biz sevgideyiz. Biz dengedeyiz. Yaşadığımız tüm ilişkiler sevgi boyutunda. Bulunduğumuz her yerde hissettiğimiz ve hissettireceğimiz tek şey sonsuz huzur ve sevgi. Şimdi adım adım geçmişin tüm acı veren hatıralarını sevgiyle bırakmaya başlayalım. Özümüze uygun olmayan yolumuza engel olan gereksiz duygularımızı bir bir atıyoruz. Önce öfke gidiyor bedenimizden, ayak tabanlarınızın altından temizlenmek üzere toprağa doğru akıyor. Bunu hissediyorsunuz. Öfkeyi bize hissettiren tüm insanları sevgiyle bağışlıyoruz ve özgür bırakıyoruz. Şimdi nefret akıp gidiyor bedenimizden ve yerine sonsuz sevgi doluyor. Özümüzde rekabet olmadığını bilerek hırs ve rekabeti bırakıyoruz ve sevgiyle akmaya devam ediyoruz. Hemen ardından yargılamayı ve bunun getirdiği sıkıntıları bırakıyoruz. Şu andan itibaren kendimizi ve başkalarını sevmeyi ve onaylamayı seçiyoruz. Bedenimize zarar veren kırgınlığı bırakıyoruz ve geçmişin acı veren tüm hatıralarını sevgiyle bırakıyoruz. Şimdi endişe ve kaygı bedenimizden akıp gidiyor. Yerine güven duygusu yerleştiriyoruz. Kendimizi ve bütüne güvenmeyi seçiyoruz. Gelecekle ilgili tüm korkuları, kaygıları ve endişeleri geçmişi sevgiyle bırakmayı seçiyoruz. Şu andan itibaren biz şimdi de yaşamayı seçiyoruz. Hastalık korkumuz için içimizden tekrar ediyoruz. Şu andan itibaren ben kendimi hastalıklar ve zorluklarla deneyimlemekten vazgeçiyorum. Bedenim kendini sevgiyle onarıyor. Başarısızlık korkusu, yeterli olamama korkusu, sevilmeme korkusu ve farkında olduğumuz ve olmadığımız tüm korkularımızı sevgiyle bırakıyoruz. Yüreğimizdeki sevgi dünyamıza akmaya devam ediyor ve dünyanın her yerini dolduruyor. Dünyamla olan bağım güçlü ve sağlam. Dünya ve biz dengedeyiz.
Şu andan itibaren kendimle ilgili tüm olumsuz düşüncelerimi ve kısıtlamaları iptal ediyorum ve kendimi kendimden özgür bırakıyorum. Kendimi tam olduğum gibi seviyor ve onaylıyorum. Sevgi adına bedel ödemeyelim, sadece sevelim. Önce kendinize ve sonra var olan her şeye sevginizi verin. Bunu yaptığınızda bilin ki yolunuz sevgiyle açılıyor. Sizler de telkinlerinizi çoğaltabilirsiniz.